Bizden sonrasını programda.
Her şeyi almıştım, göze her şeyi. Nasıl unuturum Çanakkale'yi, en destan şiiri senden. Kadın erkekle eşit, usul ister Atatürk. Okulumuz 12 sınıfı öğrencilerinden Zeliha Durmaz'ı Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri okuması için kürsüye davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden albıyata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor.
Benim de şu cihana gelişim, ey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, ey canım hey. Bir güzelden ötürü, ey canım hey.
Deniz üstü yelkende, hey canım rinanay rina rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım.
Denizin ortasında, hey canım, rinanay rina rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Mum yanar sofrasında, hey canım hey.
Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, sevgili misafirler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümündeyiz. Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün yıl dönümünde herkese düşen görev, en büyük görev Atatürk'ü ve en büyük eseri Cumhuriyeti anlamak, Cumhuriyet'in değerlerini her koşulda korumak, Atatürkçü düşünceyi benimsemek, Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaktır. Büyük lider şöyle diyordu: İki Mustafa Kemal vardır.
Mustafa Kemal seslense. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyet içmiş dalgalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im hey! Karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da. İşte benim, ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim. Şahlandı cümle vatan. Doğdum kör talihi zindanında. Bahtı gülen anaları yurdumun. Gökleri, dağları, denizleri, yarınları güvenip de uyudu. Aslan yeli ışığı sınırlarımın. Mehmetlerin tutun ellerinden yüreklerinizin. Sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim, bir tanem, Türkiye'lim. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.
O ki ebedi önder, Türkiye yakışan lider. Her kim, her kim yolundan gider, asil ister Atatürk. Atatürk kimdir sorusunun cevabını almak üzere okulumuz Almanca öğretmeni Mehmet Ali Yalçın'ın hazırlamış olduğu bir video gösterisiyle programımıza devam ediyoruz.
Atatürk Cumhuriyettir.
Atatürk halktır.
Atatürk ilimdir.
Atatürk Türkiye'dir. Atatürk kurtuluştur.
Atatürk gençliktir.
Atatürk
muhteşem bir komutandır.
Atatürk eğitimdir.
Atatürk bir düşüncedir.
Atatürk ekonomidir.
Atatürk bağımsızlıktır.
Atatürk sanattır.
Atatürk gelişimdir.
Atatürk ileri görüşlü olmaktır.
Atatürk vizyondur.
Atatürk çağdaşlıktır.
Atatürk bir vücut olmaktır.
Atatürk derya denizdir.
Atatürk yönetimdir.
Atatürk irfandır.
Atatürk rehberdir.
Atatürk ümittir.
Atatürk tarihtir.
Atatürk sabırdır.
Atatürk vatanseverliktir.
Atatürk millettir.
Atatürk idealisttir.
Atatürk disiplindir.
Atatürk Türkiye'dir.
Atatürk medeniyettir.
Atatürk Hatay'dır.
Atatürk
yeniden diriliştir.
Ekleme koca konak, ekleme aman aman.
Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma.
Nasıl edeyim başımdaki sevdaya aman aman.
Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
Bizim bağın menekşesi al olur aman aman.
Alemde sevdiğini de yanar kül olur. Alemde sevdiğini de yanar kül olur.
Sevdiğini alamayan del olur aman aman.
Haydi haydi gidelim aynalı kava üçümüz. Taze de şeftalidir bizim yükümüz. Haydi haydi gidelim aynalı kava üçümüz. Taze de şeftalidir bizim yükümüz.